Han Kang'ın Sevgilinin Soğuk Elleri kitabı. Ne düşünüyorsun? Başlayalım.
Evvela kitabın çevirmeninden, editöründen bahsedeyim. Çevirmenimiz Göksel Türközü. Bu arada April Yayıncılık'tan Şubat 2025'te çıktı. Bizde çok yeni ama bildiğim kadarıyla Kore'de 2002 yılında basılmış. Yayın yönetmeni Egemen İpek, çevirmen Göksel Türközü, editör Eser Demirkan. Kapak tasarımı Tahir Berk Yılmaz. Ne düşünüyorsun kapağıyla ilgili?
Güzel.
Ben de sevdim.
Hı hı.
Etkileyici duruyor. İçerikle de çok uyumlu. İlk başta ben anlam verememiştim de.
Kesinlikle.
Çünkü hiç arka kapağını okumadım. Alırken Han Kang zaten konuşacağız diyerek aldım ben bunu. Konusundan bahsedeyim. Heykeltıraş bir karakterimiz var. Bir gün yazarımız H ile aynı masada bulunuyorlar. H teyzesinin hastalığı vesilesiyle memleketine gitmiş. Orada bir sergiye gidiyor. Burada yazar karakterimizin çok da bir önemi yok. Kurgunun başında bir yeri var. Heykeltıraşla karşılaşıyorlar. Heykeltıraş karakterimiz erkek. Bunun adı hatırladığım kadarıyla heykeltıraşın Unyong'tu. Ama emin değilim. Yanlış söylediysem bilenler yoruma yazabilirler. Memnun olurum.
Benim zaten karakterin adını aklımda tutmam bile büyük bir mucize olur.
Ben öyle hatırlıyorum.
Jang, soyadı Jang.
Soyadı Jang, evet.
Direkt Can diyebilir miyiz?
Demeyelim yani.
<laughs> Hadi tamam Can.
<laughs> Çünkü yazar H teyzesinin hastalığı vesilesiyle memleketine gidiyor. Orada tesadüfen bir sergi görüyor. Sergide de eller var. Gördüğü insan vücudu var ve sanatçısını merak ediyor. Adına bakıyor. İlginç buluyor. Aslında burada çok bir detay yok. Sonrasında bir oyuna gidiyor. Bir oyuna davet ediliyor yazar H. Orada dekorlardan birisi dikkatini çekiyor. Sergiye gittiği zamanı hatırlıyor. Sonra öğreniyor ki oyunun arkasına gittikleri yemekte o eserin sahibi, sahnedeki dekorun sahibi heykeltıraş Union karakterimiz de orada var. Neden böyle bir şey yaptınız diye soruyor. Daha evvel sergisine gittiğini söylüyor ve neden böyle bir şey yaptınız diyor ona.
Çünkü neden böyle bir şey sorusu, heykeller tam olarak böyle tamamını kendi yapmış değil de kalıp, alçı döküm, hani böyle insan vücudu üzerine yapıp kalıp olarak çıkardığı için neden kalıp yaptığını soruyor aslında orada, değil mi?
Ve bu sorunun heykeltıraşı ne kadar sarstığını görüyoruz aslında ilerleyen zamanlarda. Kitabın başlarında biraz yazar H ile ilgili şeyler okuyoruz. Onun yazarken neler yaptığını, kafasının nasıl meşgul olduğunu, bunun neye hizmet ettiğini ben ilk başta anlayamadım. Hikayenin yazar H ile ilgili devam edeceğini düşünüyordum. Ama sonra bütün anlattığı şeyler bizim heykeltıraş karakterimize bağlanıyor. İleride belki detaylandırırız buraları. Ama şeyi hissettim mesela Sanki bir amatörlük var. Zaten bildiğim kadarıyla yazdığı ilk roman ya da yayımlanan ilk romanı ya da ilk değilse de ilklerden biridir. Kafamda direkt vejetaryenle mukayese ettim ister istemez. Ve bu kitaptaki amatörlüğü gördüm. Amatör ama iyi şeyler yapacak bir amatörlük hissediliyor sanki.
Bugün seninle aynı fikirlerde değiliz.
Allah Allah.
<laughs> Bugün genelde ayrışıyoruz. Şimdi öncelikle Han Kang'ın Türkçe'ye çevrilmiş diğer kitaplarını konuştuğumuz ve yazarın kendisini konuştuğumuz zaten uzun bir videomuz var. O video var olduğu için Han Kang ve kitapları hakkında, dili hakkında zaten çok bir şey söylemeyeceğiz. Direkt kitaba geliyoruz bu noktada. Ben şöyle söyleyebilirim. Han Kang'ın çok sevdim ben romanı.
Hı hı.
Yani çok iyi bir romandı. Dil, üslup, kurgu gerçekten yani Nobel ödüllü evet edebiyatçı dedirtiyor bana Han Kang her seferinde.
Bu kitabıyla bile
Bu kitabıyla bile. Benim için amatör değildi kitap bu arada. İyi işlenmişti. Yani gerçekten severek okuduğum bir roman oldu. Bilmiyorum, ben hiçbir amatörlük sezinlemedim. Cümleleri, verdiği hissiyat oldukça yerindeydi ya. Benim kitap hakkında gerçekten bir eleştirim yok. Bu o heykelin hayatına yine her zamanki gibi genelde bir yazar olarak başlıyor. Yazar karakter zaten görüyoruz. Burada yine bir yazar karakter gördük biz. Sonrasında da bu heykeltıraşın hayatını okumaya başladık. Kendi tuttuğu günlüklerden yola çıkarak. Bir şekilde bu yazar karakterin eline geldi günlükler.
kız kardeşi veriyor. Çünkü karakter, heykeltıraş birden ortadan kayboluyor ve oradaki şey çok kritikti.
Hı hı.
Aslında diyor günlükte yazan herkesi aradık abim için. En son sizi aradık çünkü en az sizden bahsediyor ama siz yazarsınız. Ben abimi en azından hayatımda bir kere olsun anlamak istiyorum diyor ya.
Evet.
Okuyun ve lütfen burada ne anlattığını bana söyleyin. O kadar çarpıcı geldi ki bu bana. Bu arada ben teknik olarak diğer kitaplarına nazaran amatör buldum ama işlediği konu o kadar etkileyici ki kabuk meselesi, İnsanların kalıplarını kabuk diye adlandırması, o yaptığı kabukların içine girmesi, insanların içine bakmak istemesi, kendine dünyada bir yer bulmak istemesi o kadar etkileyici geldi ki şu an anlatırken bile çok etkileniyorum.
Evet. Ya keza zaten bu heykeltıraşın çocukluğundan beri modern insan problemi dediğimiz problemin ortasında doğmuş olarak var bir şekli. Çünkü sürekli insanların maskeyle gezdiğini düşünen, çocukluğundan beri aslında buna takmış olan bir insan mevzu bahis. Bu çok gerçekten sarsıcı noktalardan biriydi.
Han Kang insan bedenine takıntılı gibi sanki. Sonraki romanlarını da düşün.
<laughs> Yani evet, vejetaryen falan düşünecek.
Vejetaryen zaten direkt.
Han Kang insanların içine dışına <laughs> her yere takmış biri sanırım. Çünkü bilmiyorum ya. Yani nereden aklına geldi diye düşünüyorsun. Kadın sen bunu nasıl yaptın?
<laughs>
Bu kurgu nereden çıktı?
Sana şey demiştim, hatırlıyor musun telefonda? Bu kadın nasıl bir kafa yaşıyor çok merak <laughs> ediyorum.
Hakikaten ya düşünecek olursak kurguya bakıyoruz. Heykeltıraş bir adam var. Çocukluğundan itibaren insanların maskeyle gezdiğini Düşünüyor, bunu gözlemliyor. Çok gözlemleyici bir çocuk. Heykeller yapıyor bunun üzerine. Yalnızlığı var. Derin bir yalnızlığı var. Hayatına giren çıkan birkaç insan var. Bunun üzerine tuttuğu bir günlük var. Bu kurgu ama yani böyle mi işlenir?
Evet. Bir yorum gördüm internette, şey diyor. Kitapla ilgili yazılmış hiçbir şey yok. Bir Eylül Görmüş'ün blogunda kısa bir yazı var. Ekşi Sözlük'te yorumlar var. Bin kitapta da yorumlar var. Ekşi Sözlük'teki yorumlardan birindeydi galiba. Karakter aslında yokluğuyla var oluyor diyor. O kadar önemli değildi ama bir gitti var olmaya başladı.
Doğru. Doğruluğu var.
Yokluğuyla var. Burada karakterimiz günlüğünü yazmaya çocukluğundan başlıyor. Çocukluğundaki karakterlerden, dayısından, teyzesinden, annesinden, babasından bahsediyor. Ve zor bir çocukluğu olduğunu görüyoruz. Aslında yokluk içinde de büyümemiş. Ama onun annesi bana mesela çok inanılmaz geldi. El iyisi derler ya. Biraz annesi öyle biri gibi geldi. Anne sevgisinden bu şekilde mahrum büyüyen bir çocuğun da ileride yüzlere, maskelere bu kadar takması şaşırtıcı değil aslında. Zor bir çocukluk.
Sevgi yoksunluğu değil mi?
Evet.
Temelinde biraz sevgi gösterme problemi var annenin sanırım bir noktada. Bundan kaynaklı ama bana şey de garip geldi. Çocuk durduk yere ifadelere niye bu kadar takıyor ki? Hani çünkü o an canın sıkkındır ama misafirlere gülümsemen gerekir. Yapay bir gülümsemedir belki o ama ya onu takınırsın hani. Neden bunun samimi olup olmadığı üzerine bu kadar kafa yoruyor bu çocuk dedim ben mesela.
Ben de bunun cevabı var. Bir gün okuldan geliyor ya ıslak bir şekilde, yağmurda ıslanmış.
Hı hı.
Orada annesi kendisine ne kadar soğuk davranıyor. Bence annesinin genel tutumu o. El iyisi diye o yüzden söyledim. Başkalarına hep iyi. O yüzden hangisi gerçek diye belki kafası karışıyor.
Ama yine de işte o şey garip geldi bana. Zaten bu durum garip geldi. Bu sorgulayış garip geldi. Bu çok kabul edilebilir bir şeydir benim için. Çünkü anne sana o anda sinirlidir. O anda ya ne bileyim sana öyle davranmış olabilir ama o misafir başkası ya.
Ama bence bu anlık bir şey değil işte. Kadının çocuğuna bu soğuk tavrı yayılmış hayatına. Bana öyle geliyor.
Tamam, babayı da inceliyor. Herkesin maskesini inceliyor tek tek. Sonra bak mesela şöyle bir şey var. İnsanlara dair o meçhul gizli yerleri her hayal edişimde genç bedenim belli belirsiz titrerdi. Onları görmek isterdim. Onları örten pamuk ipliğine bağlı kabuğu soymak isterdim. Didik didik ederek bizzat kendi gözlerimle görmek isterdim. Yani buradaki kastı insanların içini görmek istiyor.
Tamam, ben de biraz böyleyim. Bana çok normal geldi.
Evet, sen de biraz böylesin. O yüzden bence karakterle biraz daha bağ kurabiliyorsun. Bana çok şey geliyor. İnsanların içine dair duyduğu bu merak, insanların asıl düşüncelerine dair duyduğu merak. Ya ne yapacaksın ki? Hani şey gibi geliyor bana. Zaten bir şeyhin sözüydü, bir alimin sözüydü sanırım ya. Yani her halini anlatma gibi bir şeyi vardı. İnsan sır içinde sırdır. Zaten karşındaki hiçbir zaman sana vakıf olamaz. Ya insan perdelerle örtülüdür. İstediği zaman istediği şekilde görünmesi de gayet olasıdır. Neden bu kadar merak ediyorsun?
Çünkü bu yüzden işte söylüyorsun aslında cevabı, sır içinde sırdır. Buradaki karakter tabii ki gerçek hayatta
İşte ben karakteri sorguluyorum ben.
tamam ama yani bu durumu aslında sorguluyorsun ya, bu durum karakter için de belki böyle, yani karşısındakinin saf insan olduğu için merak ediyor. O yüzden bence çok normal.
İşte karakterdeki had safhaya geliyor ya. Ya bence yani kabuk olayı, heykel olayı bile bu durumdan kaynaklanıyor.
Ama o sevgisiz, çünkü sevgisiz büyümüş birisi ve insanların gerçek yüzünü merak ediyor olabilir. Çünkü bir çocuğu düşün. Hangisi gerçek annen mesela? Annenin sana böyle davrandığını düşün. Hangisi gerçek annen merak etmez misin?
Bilmiyorum, durumun içinde olmadığım için çok kavrayamıyorum belki. Bu arada yani beni edebi olarak gerçekliğini, burada ne saçma bir kurgu var noktasında değiliz.
Hı hı. Yok canım.
Edebi olarak gerçekliğine öyle inandırıyor, öyle içine alıyor ki yani artık adamın düşünce tarzını sorgulamaya başlıyorum. Burada oradayız biz.
Ben amatör bulduğum yerler var dediğim gibi ama yine de bu sorgulamayı, bu şeyi yaşatıyor ve bence bittikten sonra etkileyiciliği artıyor üzerine düşündükçe.
Çok artıyor ya. Şimdi sana şöyle bir noktadan bahsedeceğim. Hatırlar mısın? Vejetaryen'de bir yemek sahnesi vardı. Onun üzerine çok konuştuk. Hatta İngilizler okuduğunda farklı tepkiler, Türkler okuduğunda farklı tepkiler vermişti.
Evet.
Bunlardan da bahsetmiştik.
Videomuzu izle.
İzleyin. Evet, burada şöyle bir sahne var ve o aile gerginliğini yine çok iyi veriyor demişim. Bak, sofradalar, halayla anne arasında bir tartışma geçiyor.
Ay çok özür dilerim. Akrabalık ilişkileri Türklere ne kadar benziyor.
Çok benziyor. Bu yüzden.
Ben de bunu düşünmüştüm ve sofra gerginliği ya.
Evet.
Allah'ım nasıl bu kadar iyi yazabilir?
Evet. Evet, bak annem bu sefer bakışlarını babama yöneltti. Halamla aralarında irili ufaklı anlaşmazlıklar çıktığında hep olduğu gibi babamın sert bir şekilde halamı azarlayacağından hiç şüphesi yoktu. Zafer kazanmışçasına mutluluk ve gurur dolu bir ifadeyle çenesini kaldırdı. Babam umursamaz gözlerle bir anneme bir halama baktı. Bir süre düşüncelere daldı ve ardından konuşmaya başladı. Kalın kaşlarının altındaki ince gözleri sessiz ve sakindi. Önemsiz bir şey için amma da yaygara kopardınız ha. Hanım, hiç mi utanmıyorsun? Kızın yaşındaki görümcenden böyle şeyler duymak. Yemek ve konuşma haricinde her zaman kibarca kapalı olan annemin ağzının hafiften açıldığını gördüm. Babam sakince ekledi diyor. Devam ediyor konuşma. Farkında olmadan yutkundum. Hiçbir şeyin hareket etmediği salonun ortasında babamın sesi kulaklarıma her zamankinden yüksek geldi. Sakin bir konuşma tarzının daha korkutucu olabileceğini ilk kez o an anladım. Daha güçlü ve daha gaddar olduğunu diyor. Devam ediyor. Burada gerçekten çok böyle çocukların sessizce kaldığı, hani boyama yaparken başını kaldırıp babasına baktığı, salondaki sessizlik, atmosfer, o yemek anı gerginlik. Demişim ki aile gerginliği anları mükemmel, atmosferi çok çok iyi kuruyor. Ya bu kadın gerçekten anları çok iyi veriyor. Ya bence atmosfer onun her şeyi. Yani atmosferi öyle bir kuruyor ki ve karakteri bize öyle bir seriyor ki gerçekliğinden kuşkumuz yok. Yani ben film izliyor gibi o salonu izliyorum ya.
Bir de Türklere çok benzedikleri için de oluyor bu. Her şeyi çok benziyor.
Belki de.
Karısına hitabı. Zaten O akrabalık kitapları mesela İngilizce'de bizde olduğu kadar çok değil ama Korece'de de bizde olduğu kadar çok. O yüzden zaten her şey bizle çok örtüşüyor. Aile yapısı da örtüşüyor. O yüzden de geçiyor bence. Sadece yazarın atmosferi kurmasıyla da değil.
Şimdi şöyle bir şey de var. Aynı gelenekten gelsek bile Türk bir yazar o atmosferi bu kadar iyi kurup bana geçiremezdi.
Tabii ki yazar çok iyi gözlemci.
Böyle bir mevzu da var ya. Evet.
Bir de bence cesur yani. O kadar korkunç şeyler yazıyor ki baktığında çok korkunç ya bir insan hayatı için, bir çocuk için. O zor çocukluk, aynısını Vejetaryen'deki karakter için de söylemiştik.
Evet.
Çok zor bir çocukluk. Bunu böyle yazabilmek, bu anlamda zorluk yaşayan insanlar okuduğunda tetiklenebilirler mesela bu romanda. Öyle bir korkutuculuğu var bence.
Böyle bir tekinsizliği var ya, böyle Han Kang'ın kendisinde var.
Evet.
Ay, Han Kang'la tanışmak istiyorum. Şimdi şu an fark ettim. İnşallah bir gün otururuz Merve.
İnşallah. Dünya bu, her şey olabilir. Artık dünya büyük bir köy zaten.
Evet. Doğru. Evet, çocukluğunda yani ev atmosferini de biraz vermiş olduk.
Zor.
Sıkıntısını da vermiş olduk. İlerleyen dönemde de artık heykeltıraşlığa iyice başlıyor ama ben diyor ne yapacağım? O yine bir sanatçı sorgulaması var orada, değil mi?
Vejetaryen'daki o ikinci bölümdeki benim nefret ettiğim sanatçıyı getirdi aklıma.
<laughs>
O da bir tuhaftı. Bu da bir tuhaf. Allah'tan bu onun kadar pislik bir insan <laughs> değil yani. Bunun zararı kendine.
Evet.
Asla kimseye zorla bir şey yapmıyor. Hasta insanları kullanmıyor ama bir noktada da kullanıyor. Bir gün Unyong bir küratörle otururken kafede bir vesileyle L karakteriyle tanışıyor. L bir kadın. 20'li yaşlarının başında bir kadın. Kilolu. Yanındaki arkadaşı da zayıf. Daha ilgi çekici ve bizim karakterimiz Unyong tabii ki daha ilgi çekici, tırnak içinde daha güzel olan karakteri değil de L'ye takılıyor. L'nin ellerine takılıyor. L'nin bedenine takılıyor aslında. Bunlar bir şekilde samimi oluyorlar. Bir bakıyoruz ki L artık stüdyoya gelip gitmeye başlamış ve bizim heykeltıraşımız L'nin ellerinin kalıbını çıkarıyor. Zaten romanın ismi de hem buradan geliyor hem de ileride hayatımıza bir karakter daha giriyor. Onun elleriyle alakalı da bir mesele var. L ile Unyong'un ilişkisi sadece el kalıbı çıkarmakla kalmıyor tabii ki. Daha duygusal bir ilişkiye evriliyor. Çünkü L'nin hayatı da çok zor. L'nin de belli ki zor bir çocukluğu olmuş. Anlattığı şeyler var kendi hayatıyla ilgili. Bunlar iki
Bu detayları vermek istemiyorsun sanırım. Sürpriz mi kalsın diyorsun okuyucuya.
yok. Bir de nahoş ya. Hani şimdi böyle şey...
<laughs> Biz ne nahoş şeyler konuştuk ya kitaplardan.
Evet ama yani istismar var burada, hani şey...
Tamam. Evet, doğru.
Okuyun, çok zor. Kötü yani, ne diyeyim.
Evet. <laughs> Üzüldün ya. Baya böyle gerçek olarak mı?
Üzüldüm vallahi üzüldüm. Çünkü çok var ya böyle insan.
Ya tabii o işin gerçekliğine girersek ayrı mevzular.
Bir de yani şey, Ağır Yaşamlar vardı ya, ben onu bir ara çok izliyordum ve oradaki karakterlerin neden şişmanladıklarıyla ilgili çok benzer hikayeler vardı. Hep o gerçek insanlar geldi gözümün önüne yani.
Ha.
O yüzden biraz etkilendim. Hem sürpriz olsun hem etkileyici. Yani buradan ağlamak istemiyorum şimdi birden.
O yüzden zor bir hayatı olmuş diyeyim. Ve Unyong'un da ona sorgusuz sualsiz destek olduğunu görüyoruz. Ve bence Unyong'un bu sorgusuz sualsiz destek olması da bir tuhaf. Hiçbir şey sorgulamıyor. Hemen herkesi kabulleniyor. Mesela kız geliyor onun evinde yaşamaya başlıyor. Ona da tamam. Gidiyor ona da tamam. Her şeye tamam.
Yani evet, Unyong insanlarla çok yüzeysel ilişkisi var işte. Kendisi de artık bir heykel mi olmuş, ne olmuş yani? Bir duvar gibi bir şey var. Normal insan davranışları değil zaten.
O da çok maskeli birisi.
Çok maskeli. Ya şöyle bir şey ama maskesinin altında ne olduğunu kendi bile bilmiyor belki de.
Evet.
Yani asıl burada hani o insanların yüzünü soymak, kişiliğini ortaya çıkarmak istiyor ya. Biz burada Unyong'a bunu yapmak istiyoruz. Hani şöyle bir kırıl abi, bu sıkıntılarından bir kurtul da sen neye kızarsın, neye gülersin, sen nasıl birisin?
Evet.
Bir bunu görelim diyor insan.
Evet. Çünkü her şey bu kadar tamam olamazsın hayatında ya. Tanımadığın kızın birisi geliyor, sende kalmaya başlıyor, sana yerleşiyor. Ne bileyim gidiyor yeni sevgili buluyor, gidiyor, ondan ayrılıyor, geri geliyor. Bunu bu kadar kabul edemezsin yani. Mesela şey de çok tuhaftı. Dedik ya duygusal bir ilişkiye evriliyor. Kız kiloluyken onu daha çok beğeniyor. Sonra kız başkasına aşık oluyor, zayıflıyor ve artık onu o kadar beğenmemeye başlıyor. Biraz tuhaf biri.
İşte adam farklılıkları isteyen biri. Yani sanatçı işte Merveciğim. <laughs> Daha böyle sıradan avam halk gözüyle bakmıyor insanlara.
Evet.
<laughs> Burada gerçekten L ile çetrefilli bir ilişkileri oluyor. Yani çetrefilli derken kendi aralarında çetrefilli değil ama hayat burada tuhaf. Yani ikisi de samimiyetle bir sevgili olmuyorlar.
Evet.
Aksi de olmuyor. L sonra dediğin gibi başka birine aşık oluyor. Gidiyor, zayıflıyor. Zayıfladıktan sonra yeniden karşılaşıyorlar. Bir araya geliyorlar. Bence yeniden karşılaşıp bir araya geldikleri dönem çok daha enteresan.
Tuhaf ya gerçekten. Çünkü kız da yeme bozukluğu oluyor ve hiç umursamadığın birine öyle yardım edemezsin.
Evet ya, ciddi anlamda bir kız böyle evin her yerine kusuyor yani sürekli sinir krizleri geçiriyor, koşu bandında sabaha kadar koşuyor ve bu esnada da illa aralarında duygusal bir ilişki diye bir şey yok.
Evet.
İkisi de birbirini o noktada sevmediğinin de farkında ama burada o kızın çizilişi, o kızın anoreksiya değil mi? O hastalığa yakalanışı, o mücadelesi gerçekten çok zordu ve çok etkileyiciydi ya oralar. Bilmiyorum ya.
Kesinlikle öyle ve ben
Orası böyle bir solukta gitti o kısım.
şeyde çok etkilendim. El kalıbını çıkarıyor dedik ya, sonra vücut kalıbını çıkarmaya başlıyor. Onu söylemedik. Kızın şişmanken vücudunun kalıplarını çıkarmaya başlıyor. Kız bir gün cinnet getirerek o kalıpların hepsini kırıyor ya. Şeyi düşündüm. Bunu sabah düşündüm galiba. Gerçekliğini kırıyor aslında kız. Kız o gerçekle yüzleşmek istemiyor. Bu çocuğun da dünyasını başına yıkıyor bir noktada.
Ama biz onun tepkisini de yine öyle görmüyoruz. Diyor ki kalktım, sildim, süpürdüm.
Evet.
Sen sanatçısın, o kadar şeyle uğraşmışsın. Benim tabutum dediğin bir beden orada. Yani onu öyle sahiplenmişsin.
Evet.
Bir beden kalıbı orada.
Evet. Evet.
Ve çok normal karşılıyorsun. Yine siliyorsun, süpürüyorsun, temizliyorsun. Bu mu?
Şey gibi birisi kitap dosyamı silse. Çok bak yani şu an gerçek gibi hissettim yani.
Felaket olur. Düşünemedim bile diyorsun. Nasıl Olabilir değil mi?
Nasıl Yani. Yanlışlıkla silinmesini falan söylemiyorum. O heykel düşüp kırılsa belki ona da şey yapmayacaktı. Ama geldi ve kırdı ve gitti. Ve sonra sen ona yine kapıyı açtın.
Ve o bedende birini bir daha bulamayacağını düşünüyorsun zaten. Yok öyle bir ihtimal.
Evet. Evet. Bir sürü kalıp çıkarıyor. Bu arada bu beyefendi bir kalıpla kalmıyor. Elinin bir sürü kalıbını, işte daha sonra başka insanların da vücudunun kalıbını çıkarıyor kızın o gittiği arada.
Hı hı.
Yani hayli tuhaf bir adam. Ama sadece o kızın vücut kalıbına tabutum diyor, değil mi?
Evet, evet.
Başkasına demiyor.
Ya gerçekten çok bak kadın yapmış ya, nasıl konuşuyoruz.
Gerçek gibi. Bak biz <laughs> romanı konuşmayı bıraktık.
<laughs> İnsanları konuşuyoruz.
L diye biri var, Union diye biri var, yazar H diye biri var. Biz onların hepsini gerçek zannedip konuşuyoruz şu an.
Evet. Peki ilerleyen dönemde bir mimarla tanışıyor.
Benim en sevmediğim karakter olabilir bak.
Çok enteresan biri değil mi mimar?
Çok gıcık oldum kadına. Unyong o mimarı ilk gördüğü andan itibaren kadından sahtelik akmıyor mu? Ve Unyong bunu fark etmiyor ama okur bunu fark ediyor.
Böyle beyaz yaka, yani hani o modern kadın imajı çok çok fazlasıyla var kadının üzerinde.
Kibirli. Geldi bana.
Ben haz etmedim niye kadından? Onun da örtüleri var. Ya işin garibi mesela Unyong L'nin örtüleri var. Bu Z'ydi değil mi? Z olarak anlatıyordu sanırım mimarı.
Hiç adını hatırlamıyorum. Bu iki kadının da sadece baş harflerini kullanıyor.
Evet, mimarımız Z'nin de, ya kimden bahsetse baş harflerini kullanıyor zaten akrabası dışında günlükte. Z'nin de örtüleri var. Yani ikisinin de aslında geçmişiyle ilgili sorunları sakladığı, gizlediği bir şeyler var. Unyong'un dikkatini çeken insanlar da bu insanlar oluyor ve bunların kalıbını çıkarırken aslında o onların maskelerini çıkarıp gerçeği öğrenmek istiyor. O noktada rahatlıyor. Böyle de bir durum var. Farkında mısın? Çünkü L dikkatini çekiyor, kalıbını çıkarıyor, gerçeğini öğreniyor ve rahatlıyor. Z'de de aynı şekilde dikkatini çekiyor ama bir türlü çözemiyor kadını. Bir şey var, onu çıkarması lazım ve en son kalıbına çıkardığı noktada artık bir yerde Z gerçekleri anlatıyor, yani kendi dünyasına dair bir takım şeyler anlatıyor.
Evet.
O yok artık rahatlamıştır herhalde, yani onun da içini bir şekilde gördüm diyerek.
Artık bir zahmet rahatlasın. Başına gelmeyen kalmadı o yüzden.
Z ile gerçekten çok enteresan sahneleri vardı. Yani o yaşadıkları sinir buhran anları çok garipti. Bütün bu döngülerin gerçekten sadece o atölyede bir şekilde gerçekleşiyor olması. Yani atölye gözünde canlanıyor değil mi o bodrum kat atölyesi?
Ay evet. Evet, evet, evet. Kokuyor orası şu an <laughs> benim gözümün önünde canlandı.
Evet, kokuyor. <laughs> O karanlık atölyede bütün sinir buhranlarının, L'nin, Z'nin, o çetrefilli ilişkilerin orada yaşanıyor olması da çok güzel bir detay.
Kesinlikle. Ve Z ile neden böyle şeyler yaşıyor? Neden birbirlerine giriyorlar? Çünkü Z'nin vücudunun kalıbını çıkarmak istiyor. Ve Z Elini yumruk yapmış. Unyong da diyor ki yumruğunu açar mısın? O da diyor ki hayır açmam. Ve oradan olaylar bir patlıyor zaten. Sonunda Unyong muradına eriyor da ermeseymiş keşke. Gerek yok yani.
Değil mi?
Çok çok gerici bir sahneydi bence orası da.
Sır oradan sonra açığa çıkıyor. Gericiydi.
Dövüştüler <laughs> resmen yani.
Kesinlikle.
Ben dedim herhalde Unyong bir noktada ölecek.
Ben de ölmesini bekledim hakikaten. Yani oradaki el detayı var ya, Z'nin eli.
Hı. Hı hı hı.
İşin yine bir şekilde de ele bağlanıyor olması ve geçmişe dayısının eline.
Evet.
Ya dayısının eli de mevzu bahisti ya zaten, sürekli o dayısının olmayan parmağına kayan ve onu bir türlü göremeyen, hatırlayamayan, sadece dayısının cenazesinde gören Unyong.
Hı hı. Hı hı.
Yani gerçekten ağlar çok güzeldi. Psikolojik altyapılar çok iyiydi. L'nin dediğin gibi o bedenine saldırarak o eski bedeninden kurtulma anı. Belki de yani o bedeni kırarken öyle olmasının sebebine duyduğu bir nefret var zaten orada. Belki onunla.
Ay.
Çünkü gerçekten terapi alması gereken, <laughs> hani o psikolojisini düzeltmesi gereken biri.
Evet ya.
Çünkü yeme bozukluğu olmasa başka bir şekilde olacak. Öyle bir şey var. Hayatının merkezinde çok büyük bir acı var. Yine o psikolojik detayları, insanların buhranlarını ve yaşayış döngülerine çok güzel yerleştirmiş. Yani Han Kang'ı gerçekten sevgilinin soğuk elleriyle de helal be kadın dedirtti bana. Ya Han Kang'ı ben gerçekten seviyorum ve ne yazsa okurum yani.
Ben de sonraki çevrilecek kitabını merakla bekliyorum ya gerçekten. Ben ilk bitirdiğimde bu kadar etkilenmemiştim. Üzerine düşündükçe düşündükçe ya ne anlatmış bu aslında, ne kadar güzelmiş dedim.
Evet. Yani çok muazzam bir şey. Ben hala ya ben bayılıyorum. Anlatabildim mi? Kurgu kurgu şeye bayılıyorum. Hayat kuruyor, var ediyor. Karakterleri var ediyor. Karakterleri bize konuşturuyor böyle. İlişkilerini, sancılarını, buhranlarını. Ya bu mükemmel bir şey ve bunu çok insan insan yapıyor.
İkimizin de sevdiği her şeyi tek kitapta birleştirmiş sanki.
Evet.
Korku da var, olay da var, içsel yolculuk ve düşündürüyor da.
Evet, mükemmel bir şey. Kesinlikle yani Han Kang'ın Sevginin Soğuk Ellerini bence de.
Herkes okusun.